Arkadaşlar selam. Bu videomda size Cake DeFi'nin airdrop'undan bahsediyor olacağım. Şimdi airdrop'u anlatayım. Ondan sonra gelen mailimdeki kampanyadan bahsedeyim. Daha çok kazanç yapacağımız kampanyadan bahsedeyim. Ee, ve işin püf noktalarını, inceliklerini anlatayım, videoyu bitireyim. Şimdi Cake DeFi şöyle bir <clears throat> airdrop yapıyor. Uzun bir zamandır yapıyor. Cake DeFi'ye elli beş dolarlık, yani elli beş elli altı dolarlık bir coin atıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle yani tabii referanslı bir linkten üye olup K Y C yapıyorsunuz. Bunları geçiyorum yani. Referanslı bir linkten üye olduğunuzda gelip şuraya, şu sağ üstteki şeye basıp, e, hesap doğrulama kısmına geldiğiniz zaman kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz. Kısa bir sürede onaylanır. Yani bunları geçtikten sonra şimdi Cake DeFi'nin olayı şudur. İçeriye elli beş dolar ve üzeri bir coin atıyorsunuz. elli altı dolarlık falan. Ben ne yapmışım zamanında? sıfır elli beş dash atmışım. Attığım günden bir gün sonra da, ee, sıfır elli beş yüz kırk yedi yani sıfır nokta sıfır sıfır üç dash fee ücreti ödeyerek dash'imi geri çekmişim. İkisi de tamamlanmış ve bana işte o zamanın şartlarında elli dolarlık D F I token vermişti. Daha sonra referans kısmından, yani şimdi siz benim referansımla üye olursanız eğer, size de bana da <clears throat> belli miktarda D F I token verecek. Şimdi bu D F I tokenler ne oluyor? <clears throat> Kendi paranızı çektikten sonra içeride sadece airdrop'tan verdiği coin kalıyor. E, o coin de altı ay boyunca stake'li kalıyor. Yani sürekli bir mining yapıyor arkada, öyle düşünün. altı ay boyunca çekemiyorsunuz bunu. Ulan altı ay çok uzun bir süre deyip de videoyu kapatacaklar olabilir. Onlara güle güle. Ama içeride para bırakmıyorsunuz, öyle düşünün. Yani attığınız parayı çekiyorsunuz ve içeriye size bir bakiye veriyor. Yani havadan gelen bir para. Yani herhangi bir görev yok. Herhangi bir al-sat trade yok. Çok ufak on sent yirmi sentlik bir fee ücreti ödeyerek içeriye, bakın abi benim hesabımın son durumu iki yüz sekiz dolarlık D F I'm var ve yaptığım tarihte Ocak otuz, Şubat, Mart, Nisan'ın onundayız. iki buçuk aydır falan bekliyor. <clears throat> Bir üç buçuk ay daha bekledikten sonra ben bir coin'imi çekeceğim. Şimdi şöyle, herkesin kendi periyodu olduğu için, altı aylık periyodu olduğu için bir anda bir yüklenme olmuyor bu siteye. Yani atıyorum bir milyon kişi altı aylık işte kilidi kaldırıldı, şimdi coinlerinizi satın, o zaman değeri düşer. iki yüz dolarlık coin var diyorsun ama satıma geldiği zaman on dolarlık coin kalır. Böyle bir şey yok. Benim bu tarihte başlamış, bu tarihten tam altı ay sonra benim kilidim açılacak sadece. Sadece ben satabileceğim. Çünkü şu anda da hala altı ay önce yapıp coinlerini satan adamlar var ama değeri düşmüyor. Değerinin düşmediğini de size şöyle göstereyim. Ve benim kampanyayı yaptığım zaman da elli dolarlık D F I token veriyordu. Ve referans ödülü olarak da otuz küsür dolar veriyordu. Şimdi o zamanlar geçti artık, o kadar yüksek vermiyor. Toplamda ne kadar ediyor? yüz on yüz yirmi dolar arası bir şey ediyor. Bakın iki buçuk ayda o yüz on yüz yirmi dolar iki yüz on dolar olmuş. Yani değeri düşmüyor. Haberiniz olsun. <clears throat> Normalde bu, e, bu kampanya size yirmi dolar, e, elli beş dolara atıp çekiyorsunuz ya, yirmi dolarlık D F I veriyordu güncel olarak. on dolarlık da referans ödülü veriyordu. Şimdi birini refere ettiğinizde on dolar kazanıyordunuz. Aynı şekilde siz benim referansımla üye olduğunuzda ben on dolar kazanmış oluyordum. Ama şu anda Easter Egg Hunt diye bir işte bir yeni bir şey getirdiler. Bana da mail olarak da attılar bunu. Ee, şu anda ödüller kırk dolara çıktı. Bu belli bir süre için geçerli. Yani bu süre içinde yapmanızı tavsiye ederim. kırk dolara çıktı. elli beş dolarlık atıyorsunuz, çekiyorsunuz paranızı geri. kırk dolarlık D F I token veriyor. Birine referans ettiğiniz zaman da yirmi dolarlık D F I token veriyor. Bu tokenler altı ay stake'ti. Tekrar söylememe gerek yok herhalde. Şimdi kampanyanın şöyle bir güzelliği var. Bakın abi maile. Şimdi total referansınız ve alacağınız ekstra bonuslar burada görünüyor. Şimdi iki kişiyi referans ettiğiniz zaman bütün bonusların yanında elli dolarlık D F I token verecek. beş kişiyi da-, davet ettiğiniz zaman yüz elli, on kişi üç yüz elli, elli kişi de yedi yüz elli. Yani on kişi bence beş kişi diyeyim yani çok rahat yapılır. yüz elli dolar şimdi nereden baksan abi hesaplayamıyorum. Dolar o kadar yüksek yani. Ee, bu arkadaşlar airdrop bu. Şimdi linklerimi falan bırakacağım. Referanslı birinden, referanslı bir linkten üye olmanız gerekiyor. İlla benden üye olun diye bir kaide yok tabii ki de. Çünkü benim linklerim premium değil. Bazı YouTuber'lar öyle şeyler yapıyor. İşte onlar kırk kazandırıyor, ben altmış kazandırıyorum falan. Yok öyle bir şey. Herkesin linki aynı. Üye olursanız linkimden yani şevkle yardımcı olurum, öyle söyleyeyim. Anlatacaklarım bu kadar. Yine kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa şuradan referans kodumu da açayım. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yorumlarda yanıtlamaya çalışırım. Herkese bol kazançlar.